Sizlerle hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ben Muğla Milas Ağaçlıhöyük Muhtarı Günan Karadağ. İkinci dönem muhtarlığımız, 7 seneden beri muhtarız.
Çok güzel. Peki muhtarım, bu köyü bize birazcık anlatır mısınız? Nereleri gezmeliyiz? Nasıl bir köydür burası?
Ha, burası Ağaçlıhöyük. İşte eski ilk yerleşim köylerinden birisidir. Bak, tepe mahallemizdir komple. Ondan sonra Höyük, hatta Höyük ismini al ama Höyük nedir? Altında bakan tutan yok ama eski tarihi insanlar Höyük ismini duyaraktan çok gelip giden de var yani. Oradan geçimimiz biraz halkımızın yarısında hayvancılık var, 150 hanemiz hayvancılık var. Zeytincilik var, pamuk eken arkadaşlarımız var. Eskiden büyük pamukçuydu burası, tütüncüydü. Bunlar bitti. Onun için şu an hayvandan, biraz zeytinden vatandaşı biraz da emeğiyle bunlarla idare etmeye çalışıyor.
Bu köyde 60 yıldır yaşıyorum.
Nasıl peki köyünüz? Anlatır mısınız bize biraz?
Köyümüz güzeldir. Çalışmasını bilirsen iyi. Çalışmasını bilmezsen kötü.
Peki nerelerini gezmek lazım bu köyün?
Valla köyün karşı dağ var. Oradan ovayı izlemesi, Ekrem Barı'nı izlemesi çok güzel olur havaalanları.
Köyümüz Milas'ın en güzel köylerindendir. Eskiden beylik olduğundan topraklar genellikle şu anda vatandaşın eline geç satılmıştır, yani beylerimiz satmıştır. Yani bir beylik köyü. Şu anda zeytinimiz, pamuğumuz, hayvancılığımız güzel yani.
Hayvancılık.
Teşekkür.
Ben Melik.
Hı hı.
Soyadım Melik Türkmen.
Hı hı. Melek teyzeciğim, kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
Evet.
Bize köyünüzü anlatır mısınız?
Kaç yıldan beri burada yaşıyorum? 15 yıl oldu.
Hı hı.
15 yıldan bu yana buradayız. Köyümüz çok güzel. Doğası gördüğünüz gibi çok güzel. İnsanlarımız güzel. Bizler güzeliz zaten. <laughs> Öyle öyle.
Peki burada bir gününüz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz mesela?
İneğimiz var bir tane. Onunla uğraşıyoruz. Çiftçilik, ineklerimiz. Eşim işe gider, oğlum işe gider. Öyle öyle. Köyümüz güzel.
Güzel mi geçiyor köyünüz?
Tabii tabii güzel.
Hı hı.
Güzel.
Hayvancılıkla uğraşmak nasıl peki?
Güzel, çok güzel.
Her şey güzel.
Yani her şey güzel. Çirkin bir şey yok yani.
Peki.
Sağlığımız yerinde olsun yeter ki.
Evet.